Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an saat şöyle göstereyim. 6:50, sabahın 6:50'si ve dışarıda mükemmel kar yağıyor. Bu arada yarın cumartesi ve yarın normalde sınavlarımız iptal olacaktı. Şey oldu yani, iptal oldu, olacak değil kardan dolayı ve şöyle çekmek istiyorum. Gördüğünüz gibi mükemmel. Hadi dışarı çıkalım. Biraz dışarıda takılalım. Bu da böyle bir güzel bir anı olur bizim için diye düşündüm. Bu arada evle ilgili bir açıklama yapayım. Şöyle oldu. Ben daha sonra aradım tabii ki adamı. Israrla aradım, aradım, aradım. Sonra ulaştım. Ya ben ilk önce dedim ki abi dedim kusura bakma ben sana şaka yaptım dedim. Benim dedim hani YouTube kanalım var dedim. Allah'tan adam kanalımın adını sormadı. Şimdi videoyu görürse şey olurum diye. <laughs> Bingo oluruz. Sonra geleceğim dedi. Hala gelmedi gerçi de. Hani geleceğim dedi. Hem işte uzun sürede gelmemişti. Onun için gelecek büyük ihtimalle. Hem de gelince konuşacağız galiba. Geldiğinde tekrar bir gelişme olursa ben size tekrar ileteceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben hazır sayılırım. Biraz kalın giyindim çünkü kar yağıyor mu? Tek, şu eksik. Tek dur. Şunu taktık mı? Heh. Tamam. Bir de arkadaşlar bir şey yapacağım ben.
Little cat dog, cat dog, cat dog. Alone in the world was a little cat dog.
Cat and dog yazdım. Üstüne de çöpe atmayın. Kedi ve köpek için yazdım. Çünkü bunu koli sanıp çöpe atarlar büyük ihtimalle. Şey için çekiyorum. Yani belki sizin de aklınıza gelir. Hani bu tarz şeyleri yaparsınız diye. Çünkü şimdi ben bunun içine şey de koyacağım. Bir dakika. İki tane de şişe aradım. Bunun içine su koyayım diyorum. Bunun içine süt koyacağım. Yani belki bir faydam olursa iyidir yani. Belki görmezler ama. Mükemmel kar yağıyor. Bunu nereye bıraksam ben ya? Şuraya bıraksam.
Bir de suyumuz vardı. Şimdi suyumuzu getirelim de. Sağ olasın abi. Kedilere yuva yaptım da orada.
Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Kar yağıyor, kar kar yağıyor, her yere kar yağıyor. Ağaçlar, yollar, çatılar bembeyaz oluyor.
<laughs> Çok güzel oldu lan.
Tinky Minky Kukuli kar topu oynuyor. Sonbahar, yaz, ilkbahar, kış günler su gibi akar.
Bakın şimdi arkadaşlar. Şurada bir kaymaya çalışayım, dur bakayım.
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see
Mükemmel. Eskiden küçükken ben böyle camdan bakarken birileri kar oynarken ben hep üzülürdüm ki karı bozuyorlar diye. <laughs> Az önce şurada, affedersiniz ama karın ağzına orada oynayan çocuklar üzülmüştür şu an mesela. Şu an yani anlayacağınız kar yağıyorsa Kocaeli Üniversitesi'ndesiniz eğer şanslısınız çünkü tatil oluyor. Böyle dağın başına yaparsanız okulu tatil olmak zorunda tabii, yapacak bir şey yok.
then you mean it, then you know you have to go.
Burada kayılmıyormuş. Abi şu halimize bak. Evet arkadaşlar, eve geldiğimize göre böyle güzel bir günde şuraya bir loşluk vereyim ya. Şunu yakıp geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi size bir yıldır hazırlandığım şarkı söyleyeceğim. Bunu bütün abonelerime yazdım. Bütün beni takip eden arkadaşlarıma yazdım. Bütün herkese gelsin bu şarkı. Hazırsanız başlıyorum. Var benim 1200 abonem.
Hepsi birbirinden güzel. Yani umarım güzeldir. Bence hepsi de özel. Birlikte büyüyoruz. Adım adım. Bu şarkıyı şu anda sallıyorum, belki anlıyorsunuz. Hadi son ver diyen sesleri duyar gibiyim. O zaman ben ufaktan ufak gideyim. Evet arkadaşlar, şu an saat 8 oldu. O yüzden ben de artık yatayım diyorum ya. Ha? Ne yapalım, yatalım artık. Bye bye. Bye bye. İyi geceler bana, bye bye. Size günaydın, bana iyi geceler, bye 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 bye. Bye bye. Bye bye.